Alevler gece gündüz demiyor. Antalya'da 2, Isparta'da bir noktada yangınlar devam ediyor. Gün içinde havadan ve karadan müdahale yapılırken gece durum değişiyor.
Antalya'nın Manavgat ve Gündoğmuş ilçelerindeki orman yangınları henüz kontrol altına alınamadı. Yangınlara havanın kararmasıyla birlikte havadan müdahale yapılamıyor. Ancak karadan müdahale sabaha kadar devam etti.
Bölgede rüzgar gece boyunca etkisini sürdürdü. Bölgenin sarp yapısı ise ekiplerin işini daha da güçleştirdi.
Çok dağlık bölge burası. Karadan müdahale çok zor. Yani ben bu köylü değilim. Başka köydenim ama bizim köye gelmesin diye elimizden geleni yapıyoruz. Bu köy de bizim köyümüz sayılır. Yaşlıları yaylaya götürdük. Yaşlı insanları, hayvanlarımızı.
Manavgat'ta alevler Kızıldağ Mahallesi Demirciler mevkiine ilerledi. Kızıldağ Merkez Mahalle ile Demirciler mevkiindeki evler tedbir amaçlı tahliye edildi. Yangının devam ettiği Isparta'da da durum farklı değildi.
Isparta'nın Sütçüler ilçesine bağlı Çandır Köyü kırsalında alevler geceyi aydınlatıyor. Arazinin sarp ve engebeli olması orman işçilerinin işini bir hayli zorlaştırıyor.
Bazı evlerin zarar gördüğü Çandır Köyü'nde alevler yerleşim yerlerinden uzaklaştırıldı. Tüm zorluklara rağmen ekipler alevleri söndürmeye devam etti. Havanın aydınlanmasıyla birlikte bölgede havadan müdahale de başladı.